Merhaba Kurban Halkası takipçileri. Yeni bir video ile karşınızdayız. Yeni videomuzun konusu mıknatıslar. Kasap dükkanlarında kullanılan, duvara yapıştırılıp bıçakların da onlara yapışık olaraktan kalmasını sağlayan mıknatıslar. Şu anda elimizde olan mıknatıs 38 santim ve 55 santim, şu da 55 santim, 38 santim boyunda olan bu mıknatıslar. Mıknatıslar plastik üzerine yapıştırılmış olan mıknatıslardır. Raylı şekilde, şöyle gördüğünüz şekilde. Yanlarında vidalarıyla beraber gelir. Dübel ve vida. İki tane vidalanacak yerleri mevcut. İki tane vidalanacak yerleri mevcut. Her iki mıknatısta da iki tane vidalanacak yerleri vidalayabilirsiniz. Mıknatısların çekim güçleri gayet güzel. Şu şekilde. Ondan sonra böyle koyabiliyorsunuz mıknatısları. Bıçaklarınızı bu şekilde tutturabilirsiniz. Ayrıca büyük. Şimdi biz özellikle şimdi şeylere baltaları satırlar konuluyor. Dükkanda satır kullanıyorsunuz. Satırları da satırların ağırlığı olaraktan da bu şekilde de koyabilirsiniz. Ona bir şey diyemiyoruz ama bu şeyin ağırlığı 1 kilo. 1 kiloluk ürünü de bu şekilde koyabiliyorsunuz. Bu bir. Ondan sonra şu baltamız da gene aynı şekilde. Bunları et kıymakta, kemik kesmekte, eti parçalamakta da kullanıyoruz. Ama bakın şimdi mıknatısların güçleri bu şekilde. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Bu 30 plastik üzerine olan mıknatıslar böyle. Koyarsınız. Bunların ağırlıkları satırdan biraz daha ağır bunlar. Bunları da bu şekilde koyabiliyorsunuz. Problem olmaz. Tamam. Şimdi bunlar var. Şu bıçakları her türlüsüyle rahatlıkla koyabilirsiniz. Bunlarda hiçbir problem yok. Plastik üzerine ölçülerini de söyledik. 55 santim ve 38 santim boylarında bunlar da mevcut. Bize kurbanhalkası.com internet sitemizden ya da 0506 542 66 72 numaradan ulaşabilirsiniz. Bu ölçülerin hepsi sitemizde de mevcut. Site üzerinden de sipariş verebilirsiniz. Kapıda ödeme olaraktan verebilirsiniz. Kredi kartıyla satışımız site üzerinden mevcut. O şekilde isterseniz kapıda ödeme, isterseniz kredi kartıyla oradan istediğiniz ürünleri, kurban halkası ürünlerinin tamamını satın alabilirsiniz. Şu anda size göstermek istediğim ürünler bunlar. Bu ürünleri de sipariş verebilirsiniz ve kasap olaraktan dükkanınızda, çünkü eskisi gibi artık ahşap olaraktan bulundurulmuyor. Bunları duvara yapıştırabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yeni ürünlerde görüşmek üzere. Teşekkürler.